Bekliyorum.
Ben size olayı bir de yeni gelenlere ben bir açıklamam lazım şimdi, ne oluyor diye burada soranlar vardır. Abi ben geçen hafta bir tane oyuna girdim, tamam mı? Gece oynuyorum yani. Tek başıma oynuyorum bir de.
Bak ne
Sonra şuradaki YouTube videosu da yaptık hatta bak. Buradaki Fransız Tryndamere oynayan yayıncı abi şu arkadaş. Maske takıp Tryndamere oynuyor adam. Rapçi. Bak adam rapçi, tamam mı? Maskeyi takıyor. Tryndamere diye nicki var adamın. Tryndamere oynuyor bütün gün, şarkı falan yapıyor adam. Bu adam az önce işte gelen adam unutamamış abi. Ben bu adamla bir hafta önce oynadım. Adam hala çıldırıyor burada, geliyor yani.
Kanka burada durdurmasaydın şu videoyu. <laughs> Adam gör.
Kanka baksana adamım bu adam yani. Böyle biz bununla kavga ediyoruz abi yayında işte. Şimdi adam gel versus atalım, ben senden çok daha iyiyim, şöyleyim böyleyim. O gün işte adam unutmamış diyor, Kindred'e sövüyor adam hala.
Oğlum şu video nasıl izlenmez kanka?
<laughs>
Çektim.
Listen me now. Now, now you listen me, okay?
Okay, I listen you bro.
Stop, stop. Let me talk. Let me talk, okay?
Okay, wait, wait, I need to hear my shit because...
Okay. I have, I have one question for you, Elwind.
Okay, tell me.
Okay? I talk only to Elwind, not to he, not to his uh, fanboys, okay?
Okay.
Because I, I
Okay.
<laughs>
noticed, I, I noticed, I noticed when Elwind says something, all his mate is ha ha ha! It's so funny, Elwind. You're just fanboys, guys.
Bro, wait, wait, wait. You need to...
Ben bize geçiyor la bu Mert.
Let's one v one, bro.
Wait bro.
Let's one v one right now.
You need to open... Where? Right now you need to open webcam bro. Right now bro. You need to open webcam first. Open webcam. I invite you. Start.
Okay, can I talk? Can I talk, please?
Yeah, yes, yes, yes.
Because you, you don't understand and you don't know my story, okay? I'm a new streamer, okay? Some, some years ago, I was buying accounts because I was silver player and I bought a lot of challenger accounts. So people know me about it. That was bad, but today I, I improved and today I know I can be challenger. It's just my mate would troll me every game, okay?
Why you are screaming bro? Don't scream.
Okay, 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 okay.
Why you are... Okay, okay. What you want by the way?
To be honest, I, I have nothing against you, Elwind.
Şey demedim.
But this Kindred, I swear, bro! In, in, in what, bro, in what world a Kindred play around Nasus, bro?
Bro, it's cause.
In what world?
Oh, bro, why you are yelling?
Oğlum bir hafta geçti. Tryndamere mı? Bir hafta rüyalarına mı giriyor?
<laughs> Try no.
Kaan şunda bir ve bir atın aldı.
I,
Gözünü seveyim
It's
Try no.
ya.
been a one week ago by the way.
I, I don't, I don't, I don't care, bro.
I don't care this Kindred, bro. I will keep to add her in friend list with all my accounts, and one day she will she will reply, bro. Okay?
Kaan'ın Fransız hali la bu.
Bro, stop screaming, screaming, please.
Try Try I understand.
Try to move, please.
Okay, okay, okay. Fuck you, fuck.
Why you screaming bro?
But I I don't understand.
What the fuck oğlum, bu adam hasta. Bakın ne yapalım kanka?
Try I I don't understand what you want because we played one week ago.
Çağırıyoruz. V S'ye gelmiyor.
One week, one week. Why do you keep continue? Life keeps going, bro. You know?
Adama adama şey diyorum, beraber konuşalım diyorum. Adam shut the fuck up yazıyor bana. <laughs> Hayır yazıyor.
Ya çağır V S'ye gelsin kanka madem istiyorsa.
If you want, wait, wait. Okay, try Mumu. We are team here, bro. Uh, you need to first beat Starsfield and Revenge to one v one to me. Okay, you understand? You need to first play against Revenge. If you win, you play against Starsfield. And if you win two of them, I can play with you. Kanka bence çok güzel deal verdim adama yani.
Ya güzel deal verdin evet. Kindred'den bağırıp çağırıyor ne kanka, neymiş bu la?
Kanka adam bağırıyor, delirmiş yani.
Bir şey de demiyoruz adama, şarkısını da beğendik kardeşim, sakin ol da diyoruz herife.
Tamam kanka. Çekiyorum adamı.
Kanka bir de bu adama şey Hakan
Abi D C'den çıkıp çıkıp gidiyor. Come, come one v one try the Mumu. Come.
You know, bro, you know.
Sen mi oynayacaksın, ben mi oynayayım?
Sen oyna Hakan.
Sometimes if you want, sometimes you had to take risk to be someone, okay?
ama önce yes, I understand.
So, you know what? I will accept, bro. I accept.
Kanka şu adamı trollemediğimizi biri anlatabilir mi ya?
Okay, but kanka Hakan sen söylesene kanka, adam önce bir kamera açsın kanka, sizin açtığınız O B S Ninja'dan kamerayı ekleyeyim ben yayına kanka ve
Tryna Mumu. Tryna Mumu. Ee, I will send you I will send you a link. You need to open your camera from there. So we will add your camera to our stream and we will one v one.
I don't trust you. You want to hack my computer. I know it, bro. I, I know
Bro,
What the fuck
it. I know it.
bro,
Bro,
kanka.
bro, you are acting like delusional. We, we are we are famous in Turkey, so how why we have to do this?
Oha.
you can trust Revanche, he is not hacker.
Are you sure, bro?
Bro, I had I had more than two hundred followers, two hundred thousand followers on YouTube.
Yes, yes, just webcam on stream.
I don't trust you.
Kanka tam normal V S atın. Abi bu neymiş la? Fena delusional adam ya.
Yeah, you can't you can trust Revanche, he is not hacker.
Kanka bu adam gizemli takılıyor ya kanka, ondan.
Look, look, look. Ya biz normal LoL'ümüze devam mı etsek, adamla V S atsak mı kanka ya?
Ya kanka Türk olsak arkadaş olmuştuk. Bu Türk olsa bu adamla biz arkadaştık şu an.
Tam bizim kafadan kanka.
Ben sana söyleyeyim kanka.
Tam bizim kafadan bu adam.
Adam çok sinirli bir de yalnız yani.
Harbiden bizim
Ee biz de öyleyiz.
Yeah, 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 I get it. You are talking in Turkish and saying, okay, guys, we will do it. We will hack his computer.
Bro what the f-
Kanka çıktı
Bro.
Aa.
yine de gene.
Wow. Adam Türkçe arkadaş mı arkadaş?
Holy shit.
<laughs>
Bro, okay okay.
Oğlum.
Bak, look look.
Kanka şu adama söylediklerimizi translate et. Bu nasıl bir kafa?
Bize Fransızca çevirmen lazım yoksa adam anlamıyor abi.
Kanka ge- getirebiliyorum, getirebiliyorum.
Adam sanıyor ki amına koyayım.
Getireyim mi?
Ya getir bir tane Fransızca çevirmen kanka ya.
Ayarladım ben onu da. Ayarladım onu da ben. Bir saniye getiriyorum hemen.
Tamam getirelim abi, tamam. Ya adamı biz niye
Bir saniye.
Aa.
eklemeye? Adama link atıyoruz yayına kamera.
Kanka adam yordu la.
Bekle. Bir, bir dakika bekleyin.
Çevirmen geliyor mu abi?
Oğlum adam gidiyor habire D C'den kanka trip atıyor.
Abi tamam, biz o zaman normal oyunumuza devam edelim abi.
Bağırıp çağırıp çıkıyor D C'den, bağırıp çağırıp çıkıyor D C'den.
Adam D C'ye girip
Dört oldu kanka.
Abi bu mevzuyu sövelim, bu mevzuyu çözelim, sövelim diyorum.
right now diye bağırıp
Okay, uh, I asked, I asked it to my friend and your link is safe.
Yes bro, it's safe, we are not hackers, you know.
My bad, it's my bad, okay?
Çevirmeni de getirseydin kanka. Adam İngilizce de anlamıyor ki, nasıl anlaşacaksın?
Ah kanka geliyor çevirmen, bir saniye aradı beni.
Çevirmen de getiriyoruz abi adamı, özel Fransızla anlaşalım, Fransızca çevirsin diye.
Sakinleşse anlaşacağız aslında herifle de.
Geliyor galiba.
Kanka çevirmenimiz de geldi.
Şimdi çevirecek adam biz anlamayacağız ama ama Türkçe de biliyor değil mi bizim şu an çağırdığımız çevirmen yani?
Oğlum Sera'yı çağırdım oğlum, Sera.
Yok kanka amına. <laughs> Salağa bak. Çevirmenin anlamı o zaten kan.
Sera hoş geldin.
Alo? Alo?
Kanka o gelir şimdi herhalde.
Bu Sera bizim Sera mı lan?
Ee, bizim Sera oğlum Fransızca biliyor ya.
Tamam, Tryndam'ın bu da sesi açsın.
Ha.
Bir konuşsunlar bakalım.
Tamam.
Ama Sera, Sera bir konuşsana Sera.
Neymiş derdi kanka.
Okay, we have translator.
Euh, bonjour.
What the fuck is, is this fucking accent, bro?
Non, je peux parler en français, euh, c'est vraiment ça. Euh, excusez-moi pour, pour mon accent.
Okay, oh. No, no problem.
C'est pas les, c'est pas.
I, I'm, I'm sorry I talk it bad to you and I never talk bad to, to girls.
Ok.
I'm sorry.
Ok.
<laughs>
Yok.
Okay, you, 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 okay, you're kidding me.
Kanka kızlarla konuşmam. <laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya.
Abi.
Ay kime çattık ya?
Abi niye çıkıyor adam? Çevirmen bile bulduk abi, daha ne yapalım Allah aşkına ya.
Ana.
Delireceğim ya.
Kanka bu neymiş ya?
Sera ne dedi? İngilizce konuştu gerçi.
Ya dedi, İngilizce konuştu. Ee, ilk önce aksanıma laf yaptı. Ben dedim ki benim Fransızcam böyle, ne yapabilirim? Ha tamam falan, sonra böyle tribe girdi çıktı, bilmiyorum. Kadınları, kadınlarla konuşmayı reddediyor arkadaş. Bilmiyorum.
Abi o, o da onun tercihi şimdi, yapacak bir şey.
Yani olabilir.
Tamam bir daha çağır şu adamı.
Evet.
Ay kan çağır bir daha kanka.
Çağırdım kanka.
Sera da sussun, İngilizce konuşalım, bir şekilde anlaşalım.
Çağırdım kanka.
Bu neymiş la?
Tamam. Tamam kanka.
Geliyor mu abi adam?
Kanka yazdım. Ya bir v bire geçelim kanka direkt hadi.
Abi harbi açmasın kamera mamera, atalım bir ve bir bitsin gitsin kanka, bu ne ya?
Kanka adam. Ah. Tam adamı çağıralım. Sera söylesene bir o Fransız aksanınla. Kamera açsın yeter ya adam.
Aynen.
Koyayım şuraya kamerasını adamı.
Konuşmuyor oğlum herif kızlarla, yine çıkacak kanka Sera konuşunca.
<laughs>
Ya kadınlarla kötü konuş, kadınlarla kötü konuşamam dedi. Galiba size küfür etmek istiyor benim aracılığımla. O yüzden et, edemem dedi. Yani kötü konuşamam diyor kadınlarla.
Al kral.
Hani ya, centilmen beyefendi.
Aa,
Tam çekin abi
Biz ne yaptık ki bize küfür
güzel güzel.
Tryndamere yere.
etmek istiyor kanka adam.
Okey. Tryndamere. Open the webcam, we start one v one. Don't hesitate to talk with women bro. Nasıl çevirdim? Okey oldu mu abi?
Bence güzeldi kanka.
Oldu oldu. Okey. Adam olan çok bilen.
Geliyor mu?
Ee,
If, if you...
Kanka
Fransızca çeviriyi yapayım mı ben? Adama diyeyim mi?
de bakayım.
Ne abi?
Il veut que euh, tu euh, Ay ben unutmuşum. Ouvre euh, ton caméra.
Ben bir şu Twitch Guest Star şeyini kurcalayayım abi. Bu Twitch'te normalde konuk olarak adamı alabiliyorsun.
Kanka arkadaş canlısı olalım diyor.
Oğlum kanka.
Okey bro.
Lan
Tamam, adam bana bir iki dakika verin ben de yayın açacağım diyor kanka.
o da olur.
Trynamumu, I invite you on Twitch bro. It's safe, you know? Tamam, bu adamı buradan alabiliyoruz abi galiba.
Neyse o kendi kamera açar zaten.
Tamam, buradan adam şimdi Twitch üstünden davet ettim. Kuyrukta hazırlanıyor.
Kanka bu Plat Revanche bir yensin de bunu bir kendine gelsin ya adam.
Buradan istediğiniz chatten herkesi yayına alabiliyorum arkadaşlar bu arada. Kamerasını açıp telefondan bile yayına gelebiliyorsunuz. Geliyor mu Hakan? Durum ne?
Geldim kanka, bir saniye.
Bak Hakan burada şu an arkadaşlar. Şimdi benim bu Hakan'ı linkini kopyalayıp... Oğlum ne kadar iyi la bu Twitch'in özelliği bu arada.
Geldim abi yayına.
Tamam. Ben buradan Hakan'ın istediğim zaman kamerasının yerini değiştirebiliyorum. Trynamumu gelirse Trynamu'yu da alıyoruz. Trynamumu we are...
Gelmiyor adam ama gelmiyor gelmiyor adam. Nerede bilmiyorum nerede. Trynamumu bro, where are you?
Time to to see who is who.
Trynamumu, invite, I invited you on Twitch bro.
Okay.
Don't run and accept.
Yeah, I know, but uh, there's.
Accept right now bro. Right now you need to...
Bağırma oğlum bak gidecek kanka yine bak.
Hey, hey, you, you, hey, calm down, bro, okay? Don't talk to
Okey okey.
Okay, okay.
me like that, okay? The problem is when I click on the link, they don't detect my camera.
Okay.
I don't know what is this shit.
Because because
Hey, re re okay, bro, I will just get out if Revenge keep too long like a fucking dog, okay? I, I, I saw him.
But you are, you are insulting me my friend. You can't talk to me like that.
Kanka bağırın şu adam. Bak şu
Okay, sorry for,
Okay?
adamla bir vs at.
okay, okay, he,
<laughs>
Okay
he is not, uh,
Okay bro.
my friend.
oh, okay, okay, all is good, okay,
Aa,
Okay.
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 Oh, uh, re revenge, revenge,
Okay.
Just listen to me, okay? Don't make me mad, bro.
okay.
Okay?
Yeah, yeah, it's true because, okay, Revenge said uh, he, he is my friend, so all is good, okay?
tamam kanka.
Okay, bro. Th- this is not working because your camera open on your stream.
Okay.
So you had to close your camera on your stream so you can join the Twitch inv- invitation.
Ah, I can do it, I can do it.
Okay, bro.
Kanka diğer konuk kim böyle bekliyor?
Uh,
Kanka ben onu chatten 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 ben ben dedi aldım kanka.
Hiçbir şeyden haberi yok çocuğun. <laughs> Bekliyor öyle çocuk.
Ben ben dedi ben çektim. Bilmiyorum.
hey, to me? You laughing to
No no
Hakan konuş sen adamla
me?
no.
konuş. No no no.
Okay, all is good, all is good, all is good.
Okay. Okay, bro.
O zaman ben Mesan altmış bir alıyorum şimdilik.
I don't understand anything.
Bro, when you click to add your camera, there will be link there.
Yes, I have a link. Yeah.
So send me the link.
Okay.
Hakan at o linki bana, adamı ekleyeyim şuraya da bir oynayalım artık kanka.
A- atmasını
Vallahi
Okay,
bekliyorum kanka.
şey...
I send it to you.
Çok fena kanka.
Tamam abi atalım gitsin
Bro.
Bro,
Bro.
bir ve.
everyone in Twitch joined my stream except you.
Çünkü adamlar Türk anlıyor bu anlamıyor kanka.
Can translator explain to you the girl?
I can, but... Okay, call the girl, please.
Okay.
Ee, Sera gelsene.
Translator'ımızı geri çağıralım abi şuraya iki dakika.
Euh, il y a un website euh, qui se site ninjaweb dot com.
Bir Tamam, oradan kamerayı O B S'e eklemeye seçecek.
C'est
Ok,
Sonra start'a
Ok.
ok, ok.
başlatıp e,
Dedans, euh,
J'ai ouvert ça.
mikrofon ve kameraya izin verecek.
dur kanka dur kanka dur. Dur kanka dur.
So, tamam, burada izni versin bak, soldaki
Then after?
Uh, il y a une lock là-bas.
şeye basacak, anahtara bas.
Tu connais, euh, il y a une lock euh, en search bar. Tu enlèves, ouais, caméra et ouvrir ça. Euh, non, c'est, euh, il est hérité non autorisé. Euh, il faut tu cliques ça. Ouais, là-bas. Ok.
Abi.
Ok, c'est bon.
C'est bon. Ouais.
Biz ne yaşıyoruz ya?
Kanka kamerasız. Okay, we will continue without camera bro. We can't handle it.
Bir şey
Kanka nasıl handle it koyayım? Tüm dünya girebiliyor basitçe.
bir şey mi?
Kanka
Telefondan aç, e, telefondan kamera açsın. Öyle olmuyor mu?
okay bro. Your kanka.
Başaramaz mı bunu? Anlatamaz mıyız?
Kanka o yapamıyor yani, olmuyor.
Tam yaptıysa linki yollasın Kaan'a da.
Yani olmuyor.
Okay, I don't know.
Olmuyor, olmuyor.
I don't know.
Yapamadı mı kanka?
Your your website is so bad, guys.
Yine yapamadı mı Hakan?
It's not my problem. I'm sorry.
Bro, what is your problem?
Tamam.
Yapamadı mı kanka
Kanka adam
Everyone here bro.
gerçekten?
Kaan yap, Kaan doğru
kanka dur.
Hey, hey, bro, do
yaptı adam.
Dur dur.
Oğlum.
you want? Hey, hey, do you want to to see my computer, bro?
Dur dur. O amma amma I will explain him. Dur, just come down.
The price, the price of my computer is is legit the price of your car, bro.
Tamam sakin ol oğlum.
Calm
Bro,
Sakin ol oğlum.
calm bro.
Bak ben kanka.
I am in Turkey bro. If I was in French, I drive Ferrari, you know. There is a high tax, high tax,
But in your big dream, brother,
Kanka.
high tax.
brother, France, France is the most taxed country in the entire world.
Kanka bak çok az kaldı. Birazdan harbiden
En, dünyanın en vergili ülkesi Fransa falan diyor bu kişi. Bu adam gerçekten delüzyonel ya.
No, it's...
çok az kaldı kanka bak.
Ee, tamam kanka. Try Namumu. Bro, I will create the lobby. Abi kamera işini boş verin. Niye kamerayla oynamak zorundayız? Deli olacağım ya.
My viewers even can join with iPhone or Samsung Android phone, but you can't.
Adam yapabildi mi? Adam yapabildi mi?
Kanka sen niye böyle yapıyorsun Kaan? Sen niye böyle yapıyorsun?
But you can't join bro.
Kaan şöyle yapmayalım mı? Adam telefonundan bir yayın açsın herhangi başka çöp bir hesabından. Ee, sonra işte o telefonla gelse olmaz mı?
Olur.
Sadece görüntüsü lazım değil mi sana?
Abi adam
Olur tamam hadi.
Tamam hadi Fransızca şimdi çevir abi.
Ouais, fermez un peu vos gueules là, oh.
Hadi. Ton téléphone avec toi, n'est-ce pas?
Oui, j'ai mon téléphone avec moi. Euh, je suis marié, je suis, je, je suis marié, ça sert à rien de.
Ok. Uh, uh,
He's asking me my phone number, I, but I'm married.
no, I'm not asking your number.
<laughs>
I'm asking if you have your phone with you.
But I will not give you my phone number. I'm I'm married.
No, I'm not asking for that.
Oğlum bak şimdi zor kanka. Ya atın başı hadi yayını yapalım ya. Tamam çık lan. Kanka çık Prime mı? Thank you bro.
I, I'm not an easy guy.
Go go hadi hadi.
I'm not an easy guy, okay?
I, my boyfriend
Hadi baba hadi hadi hadi. At şunu ya kanka.
Ah.
Hadi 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 babacım hadi babacım hadi.
Ah.
Kaan'ım gel girelim oyuna.
Adamın bana yürüyor.
Kanka.
Ben attım adamı.
Telefonun
Vallahi başım ağrıdı ya.
Aa, vallahi kanka.
Kanka vallahi başım ağrıdı.
Kanka.
Hadi girin duo oynayayım, vallahi sikeceğim ya.
Aa başım ağrıdı ya eleman kanka, dört, bir buçuk saat ya iki saattir bununla uğraşıyor. Asker muhabbetinden daha fena ya.
Abi başım ağrıdı vallahi ya.
Adam Adama şey diyorum, yanımda sevgilim var şu an, sana niye yürüyeyim diyorum. Adam numarasını istediğimi düşündü. Adama telefonun yanında mı dedim. Ben evliyim falan.
Boş ver, boş ver, o o o fena bir insan o.
<laughs> Bu çocuklar kim oğlum? Kaan, Kaan bunlar kim?
Bunlar kim?
<laughs>
Terlok'la diğeri kim yayında bu adamlar ne yapıyor?
Yeri kim oğlum yayında bu adamlar ne yapıyor?
Kanka bilmiyorum amına.
Bu nasıl yayın oğlum?
Bilmiyorum kanka. Ya Tryndam'ı hariç herkesi alabiliyorum adam. Adam.
Kanka Tryndam'ı şey yapmış böyle Elgato ile falan bağlanmış. O yüzden şey yapamıyor.
Ya bağlanacaktı dedim, telefonun yanında mı dedim, açtıracaktım uygulamayı.
Ayarlayamıyor.
Bir anda evliyim falan filan diyor.
Ya Tryndam'ın ne a**ına koyayım ben.
Gerizekalı ya.
Bir bağlanamadı gitti ya.
Allah'ım çok tilt oldum.
Ha abi kusura bakmayın. Özür dilerim chat sizden de ama bir buçuk saattir adamı bekledik. Vallahi herkes yoruldu, sıkıldı yani.
Abi bekledik.
Özür dilerim bir hata yaptıysam Kaan'ım.
Ben şuraya o zaman.